Mesnevi Hubab yetmiş sekiz. İ'lem eyyühel aziz, aciz nidanın madenidir, ihtiyaç duanın menbaıdır. Feya Rabbi ya Haliki ya Maliki. Seni çağırmakta hüccetim, hacetimdir. Sana yaptığım dualarda uddetim, fakatimdir. Vesilem fıkdan-ı hile ve fakrimdir, hazinem aczimdir. Ra'sul malim emellerimdir. Şefi'im Habibin, Habibin aleyhissalatu vesselam ve rahmetindir. Af eyle, mağfiret eyle, merhamet eyle ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Amin. Aciz nidanın madenidir. Aciz nidanın madenidir. İhtiyaç duanın menbaıdır. İhtiyaç duanın menbaıdır. İhtiyaç duanın menbaıdır. Aciz nidanın madenidir. İhtiyaç duanın menbaıdır. İnsan sonsuz aciz ve muhtaç olarak yaratılmıştır. Bu yaratılış onu nidaya ve duaya götürür. Sonsuz aczine medet verecek bir kadir-i mutlaka yalvarmak, sonsuz ihtiyaçlarını görecek bir gani-i kerime dua ile müracaat etmek insanın yaratılışının gereğidir. Kulluğunun icabıdır ve onun manen terakkisi için bir dua ve nida iki mühim esastır. Bu niyazda geçen temel kelimelerin manaları şöyledir. Uddet, birikim, sermaye, hazırlık, fakt, yokluk, bulunmama, fıktan, yokluk, yitirmek, hile, çare, ra'sul mal, sermaye, ana para, emel, ümit, şiddetli istek, ummak, emel, ümit, şiddetli istek, ummak, uddet, hazırlık, birikim, sermaye, fakt, yokluk, bulunmama, fıktan, yokluk, yitirmek, hile, çare, ra'sul mal, sermaye, ana para, emel, ümit, şiddetli istek, ummak, ihtiyaç duanın menbaıdır. İhtiyaç duanın menbaıdır.